Merhaba arkadaşlar. Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz manyetik indüksiyon. Arkadaşlar zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Manyetik alan içerisinde bir pili oluşturmanın birkaç tane yolu var. Onlardan birincisi telin çekilmesi. Çekilen telde bir pil oluşur. Döndürülen telde bir pil oluşur. Bir de akı değişimi sonucu bir pil oluşur. Bu videoda arkadaşlar çekilen telde oluşan pil ya da EMK nasıl olur, yönü bir de formülü, onları bulmaya çalışacağız. İlk önce şu tele bir bakın. Arkadaşlar bu teli bu tarafa doğru çekince telin uçları kutuplanıyor. Yönü şöyle bulunuyor. Sağ kuralı yine çalışıyoruz. Baş parmak hızı, dört parmak manyetik alanı, avuç içi de arkadaşlar artıların yönünü gösteriyor. Şöyle yapsak. Hız bu tarafa doğru gidiyor. Bu tarafa doğru çektiniz. Manyetik alan niye doğru? İçe doğru. Avuç içi yukarı doğru. Avuç içi aynı zamanda artıların yönünü gösterir. O zaman artılar yukarı doğru gidince burası artı, alt kısımda tamamıyla böyle eksiyle yüklemiş olur. Yön kavramını nasıl bulduk arkadaşlar? Sağ el yöntemi yardımıyla artıların eksilerin yönleri bulunuyor. Baş parmak, tekrar dediğim gibi baş parmak neyi gösteriyor? Hızı. Baş parmak hızı. V harfiyle göstereceğiz. Dört parmak neyi gösteriyor? Hız böyle manyetik alan içe doğru. Dört parmak manyetik alanı ve avuç içi kuvveti arkadaşlar bu konuda artıların yönünü gösterir. Kuvvet oluyor. Kuvveti artıların yönünü gösteriyor. Şu an yönünü bulduk. Peki bunun formülü ne? Şimdi arkadaşlar şu dediğimiz gibi bu tarafa doğru çekince burada bir pil oluşur. Pil şöyle oluyordu. Üst tarafına K, K noktası, alt tarafına L noktası desem K, L arasında bir pil olur. Üst tarafı artı, alt tarafı eksi. Oluşan bu pile EMK epsilon şeklinde gösterilir. Ve arkadaşlar bunun formülü E eşittir. Öğrenci deyimiyle sürekli karşımıza gelen bavul burada kullanılır. E eşittir manyetik alan şiddeti B. Telin çekilme hızı V. Telin de boyu L kadar, E eşittir bavul kadardır. Böyle çekilir. Peki burası eksi, burası artı da pil neresi potansiyeli sıfır? Pil nerede bağlanıyor? Çekilen telin tam ortasına potansiyeli arkadaşlar sıfırdır. Artı volt, eksi volt sanki birbirini götürüyor. Burada EMK'nın birimi arkadaşlar volttur. O kullanılır. Burada neler birbirine dik olması lazım? Burada hepsi.
Manyetik alan V bir de L, onlar birbirine dik olması lazım. Eğer iki tanesi bile paralel olsa orada bir pil oluşmaz. İşte çekilen telde bir pil oluşunu keşfeden kişi Michael Faraday'dı. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili örneklerimize geçelim. Örnek 1. Çubukların hangileri de potansiyel fark oluşur? İlk önce sağ el yöntemini kullanacağız. K'dan başlayacağız. Arkadaşlar hız bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru çekildi. Manyetik alan içe doğru. Manyetik alan. Hız böyle. Manyetik alan içe doğru. Avuç içi artıların yönünü gösteriyor. Artılar bu tarafta ve eksiler de bu tarafta. Şu an burada bir pil oluşu. Oluşan bu pil de şöyle gösterilir. Bu taraf eksi, bu taraf artı. Orada oluşan pile EMK E1 desem ya da EK noktasının manyetik alan şiddetinin formülü bavuldur. B çarpı V hızı veya telinde boyu L kadar. Arkadaşlar bunlar birbirine dik olduğu için burada bir pil oluşur ya da potansiyel fark burada oluşur. K için bir potansiyel olur veya bir pil olur. Peki L'ye bir bakın. Hız var, tel var, manyetik alan var. EMK'nın oluşması için B ve L'nin birbirine ne olması lazımdı? Dik. Hızla manyetik alan birbirine paralel. Hızla manyetik alan birbirine paralelse L noktasına pil oluşmaz. L'nin potansiyel farkı nedir? 0. M'ye bir baksanız hız tele daima ne olması lazım? Dik. Şuraya dik olarak yazayım. Arkadaşlar hız bu tarafa doğru çekildi. Manyetik alan içe doğru değil dışa doğru. Dört parmak dışa doğru gösterilir. Hız böyle. Manyetik alan dışa doğru. Avuç içi neyi gösterir? Artıların yönünü. Şurası artı, üst tarafı eksi. Bu şurada bir pil. Burası eksi, bu taraf artı. Oluşan bu pile EMK desem EEM noktasının EMK'sı bavul formülü manyetik alan B hızı da V kadar telinde boy L kadar bir değer. Çubukların hangilerinde potansiyel fark oluşur? K ile bir de kimdir? M'dir. Evet arkadaşlar devam edelim. Bu konuları örneklerimize. Çubuğun KLM noktalarında oluşan yüklerin işaretini bulun. Manyetik alan içerisine manyetik alan şiddetine B kadar desem şöyle KLM teline V sabit hızıyla yana doğru çekiyoruz. Peki bunun ne tarafı artı ne tarafı eksi olur? Noktaların KLM noktaların işaretlerini bulun. Bunu birkaç defa sorular. İlk önce bunun neresi artı neresi eksi onu bulalım. Hız bu tarafa doğru gidiyor. Baş parmak hızı gösteriyor.
Dört parmak manyetik alanı. Manyetik alan arkadaşlar neye doğru? İçe doğru. Hız, manyetik alan, avuç içi tokadım artıların yönünü gösteriyor. O zaman K kısmının işareti artı, en ötesine M'nin işareti nedir? Eksi. K'nın işareti artı, M'nin işareti eksi. Peki L noktası. Çekilen telin tam ortasına potansiyeli sıfırdır. Şurası 3T ya, tam şurası ortası 1,5T. Buranın potansiyeli sıfırdır. Pil aslında burada bağlanır. Bu şöyle olur. Üst tarafı artı, alt tarafı eksi. Şöyle bir pil. Böyle güzel göstersem. Şurasına M noktası desem. K noktası da yukarıda. K noktası da burada. K'nın işareti artı, M'nin işareti eksi. Tam ortasının potansiyeli sıfır. Bunun üst noktasındaki L noktasının potansiyeli de ne oluyor? Artı oluyor. Evet, çekilen telin unutmayın tam ortasının potansiyeli sıfır. Üst taraf hep artısı, alt tarafta hep de eksi olur. Evet, devam edelim. Örnek 3. X, Y çubuklarında oluşan EMK ya da piller oranı kaçtır? Tabii büyüklükçe. Unutmayın arkadaşlar, hız, tele, manyetik alan hepsi birbirine ne olması lazım? Dik ya da dik bileşeni almam lazım. Manyetik alan şiddetine B kadar desem. Şimdi bunu bu tarafa doğru çekince ne taraf artı ne taraf eksi olur? Oluşan pili görmek istiyorum. Hız bu tarafa doğru. Manyetik alan neye doğru? İçe doğru. İçe doğru manyetik alan. Kuvvet yukarı doğru. O zaman X tarafın işareti artı, en alt taraf işareti eksidir. Şu an bir potansiyel fark dediğimiz gibi bir pil oluştu. X'te oluşan bir pil, EX desem buna, manyetik alan şiddetinin formülü bavuldur. Manyetik alan B, telin hızı V, ve telin de boyu ne kadardı? 3L kadar. Zaten dikse herhangi bir açıyı kullanmaya gerek yok. X değeri bu kadar. Peki EY değerini bulurken, ama bir bakın hız tele dik değil. İki tane yöntem var. Ya hızı tele dik bileşeni alacağız ya da teli hıza göre yapacağız. Şöyle yapılabilir. Şu telin iki tane bileşeni var ama önemli olan bu telin dik bileşeni böyle yapmak. Dik bileşen şöyle bulun. 2V çarpı sinüs 30, burası sinüs değeri olunca sinüs 30 bu telin hızın tele dik bileşeni alınıyor. O zaman Y bileşeni bulurken manyetik alan B, Hızı arkadaşlar 2V çarpı sinüs 30'da zaten kaçtı? 1 bölü 2. Hızın tele dik bileşeni çarpı telin de boyu 8L kadar. İsterseniz de telin bu dik bileşeni alıp da yapılabilir. Bunları oranlarsam ne oluyor? Abi ikiler gider, diğerleri gider. Oranları 3 bölü 8 kadar bir değer olur. Buradaki soruda arkadaşlar hızı tele dik bileşeni aldık. Örnek 3 bu. Örnek 4. Manyetik alan içerisinde şu tel yukarı doğru V hızıyla çekiliyor. KL arası 1 voltsa KN arası tam böyle bir tel. KN arası kaç volttur? Şimdi hemen başlayalım. Bunu K, V hızıyla çekilince yatay bir düzlemde bu da bu tarafa doğru V hızıyla hareket eder. Peki hız bu tarafa doğru. Neresi artı neresi eksi? Sağ kuralını buradan kullanacağız. Baş parmak hızı KL kısmını alıyorum. Baş parmak hızı dört parmak manyetik alan. Manyetik alan niye doğru? İçe doğru. Avuç içi tokadım artıların yönünü gösteriyor. O zaman K kısmının işareti artı, tam öbür tarafın işareti eksidir. Şu KL kısmını buraya yazsam, KL kısmını şuraya yazsam, K'ya bakan taraf artı, L'ye bakan eksi. Şurada oluşan EMK 1 voltu, EMK'nın formülü. Bavul. Manyetik alan B çarpı hızı V çarpı 1 birime 1 ile desem 1 ile E K L eşittir 1 bavul 1 voltu 1 değeri eşitmiş. Ben de hemen buraya 1 volt yazayım. Peki arkadaşlar KL arasında 1 volt oldu ama LM arasında ne olur? Peki LM arasının teli bu tarafa doğru V hızıyla hareket eder. Şey demiştik, bir pilin oluşması için B ve L hepsinin birbirine dik olması lazım. LM telinde telle L ile V birbirine paralel. O zaman burada bir pil oluşmaz. K bu L bu ya. Burada bir pil oluşmaz. Olduğu gibi M noktasına kadar bir tel gibi olur. Peki M, N teli M, N arasını böyle çizsem. M noktası bu, N noktası bu. Aynı bunun gibi. Şöyle yapsam. Hız bu tarafa doğru. Manyetik alan neye doğru? İçe doğru. Kuvvet bu tarafa doğru. O zaman N kısmının işareti artı, öbür tarafın işareti eksidir. Burada bir pil oluşur. Burada bir pil oluşur. Uzun bu tarafı artı, neye bakan diğer tarafı eksi. Şu an M, N arasında bir pil oluşur. E, M, N desem buna. E, M, N. Manyetik alan şiddeti B.
Hızı arkadaşlar V. Peki telin boyu kaç L? Burası 1L ise burası da arkadaşlar 3L kadardır. 3L. Telin boyu 3 katına çıkınca buradaki pil gerilimde 3 katı değeri olur. EMN arası 3 volt değeridir. EMN 3 volttur. Artık var ya, aynı yönlüyse toplayın, zıt yönlüyse çıkartın. Peki arkadaşlar bunu açsak, böyle açınca artıdan bu tarafa doğru 3 volt oluyor. Bu da ters yönde 1 volt. Böyle açınca 3 volt bu tarafa doğru. Hatta açtığımızı böyle gösterelim. Artı eksi. Bunu da açarsak arkadaşlar şurası eksi artı. Şurası L noktası, K noktası. Şurası da N noktası. K N'ye bakan 3 volttu. Buraya da bakan 1 volttu. Arkadaşlar bakınca ters yönlü 3 volttan 1 volt çıkınca KN arasının net potansiyel gerilimi 2 volt değerinde olur. Evet arkadaşlar, soru çözmeye devam ediyoruz. Örnek 5. Dirençten geçen akımın yönü ve şiddetini bulun. KL teline bir bakın. Hız teli dik. Bu tarafa doğru çekince burada bir pil oluşacak. Oluşan bu pilden dolayı şu dirençten bir akım geçecek. Akımın hem yönü hem de şiddetini bulun. İlk önce burada nasıl bir pil oluşur onu bulmaya çalışalım. Sayaç çalışması yine var. Hız bu tarafa doğru. Baş parmak hızı gösteriyor. Hız bu tarafa doğru. Manyetik alan niye doğru? İçe doğru. Dört parmak içe doğru gösteriyor. Artılar avuç içi artıların yönünü gösterecek. O zaman K kısmının işareti artı, öbür tarafta L kısmının işareti eksidir. Devreyi elektrik devresine yan tarafa alsam direnç kaç ohm'du? 5 ohm. Direnci 5 ohm olarak böyle yazdım. 5 ohm. K kısmının işareti artı. Burasından K desem K'ya bakan kısmın işareti artı, L'ye bakan kısmın işareti eksi. Oluşan bu pile EMK E desek. EMK'nın formülü neydi? Bavul. Ben bunu bavul olarak böyle yazsam EMK eşittir B çarpı V çarpı L kadardır. Peki oluşan volt kaç volttur? Manyetik alan şiddeti 10 Tesla oldu. 10 Tesla'yı yazdım. Çarpı telin çekilme hızı kaçtı? 4 çarpı 4 çarpı telin boyu. Ama burada arkadaşlar dikkat edin, 25 santim verdik. Bunu metreyi çevirmeyi unutmayın. 25 bölü 100 5 bölü 100. EMK değerimiz tam da bu kadar. Ve bu sıfırlar birbirini götürür. 4 çarpı 25 100, 100'ü 10'a bölünce EMK değeri 10 volt değeri kadardır. Peki EMK değerini bulduk. Elektrik akımı her zaman nereden başlar? Artıdan eksiye doğrudur. Artıdan elektrik akımı başlar. Böyle yoluna devam eder. Yani aşağı doğru bir akım geçer. Akımın yönü o zaman hangi yönde oluyor arkadaşlar? İki yönünde. Ve akımın değeri şiddetini bulurken Ohm kanunda kullanacağınız formül budur. Oluşan EMK değerini bulduk. 10 volt çarpı I akımı şiddetini bulmak istiyoruz. Direncimiz kaç ohm'du? 5'ti. 10'u 5'e bölünce geçen akım şiddeti de 2 amper değerinde oldu.